Bu sene için bir yaz tatili için bir çalışmanız var mı peki?
Yaz tatili için şöyle, tatil öncesinde Yalova'yı gündeme getirmek adına bir takım etkinlikler yapıyoruz. Mesela 17 Nisan'da çevre illerden gelecek seyahat acentalarıyla ilimizdeki acenta ve otel genel müdürlerini buluşturacağız. Yüz yüze görüşmelerini termalde sağlayacağız. Onun dışında da tabii ki TÜRSAB'la görüşmelerimiz oluyor. İstanbul'da belki bir Yalova günü yapacağız TÜRSAB Genel Merkezi'nde. Onun dışında yine çevre illerden geçen sene yaptığımız gibi yine Yalova bilgilendirme ziyaretleri yaptırmak istiyoruz. Info tur dediğimiz bir tur düzenleyeceğiz inşallah. Yine 30 kadar seyahat acentamızı, özellikle kültür turları, doğa turları yapan acentalarımızı getirerek Yalova'nın kültürel ve doğal mekanlarını onlara göstermek ve buraya tur düzenlemelerini sağlamaya onları teşvik etmek istiyoruz. Onu da Mayıs ayı içerisinde planlıyoruz. Yani zaten gerek Nisan gerekse Mayıs ayı ciddi bir şekilde yoğun geçecek. Şimdi tabii ki turisti dışarıdan buraya çağırmak, getirmek önemli bir şey ama getirdiğimiz zaman da buradaki eksiklerimizi de tamamlamış olmamız gerekiyor. O bakımdan biz ayda bir turizm sektör toplantıları yapıyoruz. Sayın Valimiz de bu toplantıların hepsine başkanlık ediyor. Çok ilgili turizmle.
Geçenlerde YTSO'da olmuştu galiba bu toplantı.
Birçok, evet, farklı yerlerde yapıyoruz. Zaten 17'sindeki toplantıda da yine Sayın Valimiz ona başkanlık edecek. Biraz genişletilmiş bir sektör toplantımız olacak inşallah. Şimdi sektör toplantılarında tabii Yalova'nın kendi çözmesi gereken turizme yönelik eksiklerini tamamlaması icap ediyor. Onlarla ilgili işleri tamamlamaya çalışıyoruz. İlgili bütün kurum kuruluşları bir araya getirerek o toplantıda görüşüp bir şeye, bir karara bağlıyoruz. En son toplantımızı da geçtiğimiz ay Mart ayında yaptığımız toplantımızda da şunu yaptık. İlimizdeki il müdürlükleri, kurumlarla bir toplantı alalım dedik. Sayın Valim buna başkanlık etti ve o kurumlara kendi uhdelerinde olup da eksik olan turizme yönelik ne varsa onları tamamlayıp turizm sezonuna öyle girelim diye böyle güzel bir çalışma yaptık. Dolayısıyla şimdi kurumlar kendilerine ait olan işleri tamamlamaya çalışıyorlar. Tabiri caizse ben tabii turizmi bir halkalardan oluşan zincire benzetiyorum. Halkalardan hepsi tamam olsa da bir tanesi kopuk olduğu zaman, eksik olduğu zaman o zincir kopuyor.
Evet.
O bakımdan yani bizim ev ödevimizi tamamlamamız lazım. Dışarıdan gelecek olan konuklarımıza güzel bir Yalova'yı, eksiksiz bir Yalova'yı sunmamız gerekiyor. O bakımdan şu anda kurumlarımız da kendi üzerlerine düşenleri yapmaya çalışıyorlar. Yani Mayıs, Haziran'dan sonra inşallah yakın vadede çözülmesi mümkün olan sorunlarımızı çözmüş vaziyette turizm sezonuna girmiş olacağız. Çalışmalarımızı bu şekilde yürütüyoruz.
Evet, Yalova zaten çok şanslı bir yer aslında. Hem kış turizmi var, hem yaz turizmi var, kültürel turizmi var, çiçekçilik fuarı ile ilgili söylentiler Yalova'da çoklaşmaya başladı, fidancılık var, var da var yani.
Tabii. Evet. Evet. Evet.
Ve Turizm haftasına gelelim. Yamaç paraşütü dedik, gençlik kampları dedik.
Doğa sporları ve Gençlik Festivali.
Doğa sporları da Gençlik Festivali yapacaksınız.
Evet.
Bu konu hakkında insanları bilgilendirelim. Turizm haftasında bir yere kaçmasınlar.
Şimdi turizm haftası tabii bir haftalık bir etkinlikler bütünü. Birçok etkinliği ard arda planlıyoruz.